Seni seviyorum demek neydi bilir misin? Yılların hasreti, yılların hasretiyle haykırmaktı işte. Taşımaktı yatağından çağlayanlar misali. Koşmaktı ucu bucağı olmayan çöllerde. Buluvermekti aşkı pembe bir karanfille. Seni seviyorum demek neydi bilir misin? Sana uzanmaktı gecenin karanlığından.
Söyle, ne güzel değil miydi o günler? İnkar etme lütfen söyle. Sadece bir anlık heves miydi? Yoksa ben mi yanıldım söyle. Seviyorum, seviyorum seni. Terk edip gitsen de gizlice yanarım, ağlarım halime. İnsafa geldiğini söyle. Seviyorum, seviyorum seni. Terk edip gitsen de gizlice yanarım, ağlarım halime. İnsafa geldiğini söyle.
Seni seviyorum demek neydi bilir misin? Seslenmekti. Sana aşk kokulu mısralardan, mutluluk geceleri toplamaktan. Sevmekti.
Söyle, hiç unutulur mu günler?
Sevmekti seni sevmek.
İnkar etme lütfen söyle. Sadece bir anlık heves miydi? Yoksa ben mi yanıldım söyle. Seviyorum, seviyorum seni. Terk edip gitsen de gizlice yanarım, ağlarım halime. İnsafa geldiğini söyle. Seviyorum, seviyorum seni. Terk edip gitsen de gizlice yanarım, ağlarım İnsafa geldiğini söyle. Seviyorum.
Seni seviyorum demek neydi bilir misin? Her saniye hissetmekti seni. Unutmadan, unutmadan sevmekti seni. Duygulara yalan katmadan. Güzeldi.